Sayın izleyiciler, şimdi kavurma dürüm şovu sunuyoruz sizlere. İzlenimlerinize sunuyoruz. Bu keçi kavurma. Şimdi lavaş ekmek ısıtıldı. Şurada gördüğünüz gibi lavaş ekmek kuzine sobasının üstünde ısıtıldı. Şimdi şurada da domates, biberler, pepperlar soyuluyor. Lavaş ekmeğin içine dürüm kavurma dizildi. Arkasından soğan, arkasından devam et. Tere. Tere, evet. Yerleştir düz. Patates şeyde biberden de koyacak mısın bana?
Koyalım mı? Koymak istiyorsan koy ama acı olabilir, bilemiyorum.
Şu biberden de şöyle bir parçasından koy. Grillde yapılmış biber. Tamam, yeter, fazla da şey yapma, sulu olur. Ondan sonra üzerine ne ekeceksin? O ne?
Karabiber.
Karabiber. Schwarz pepper. Acı ne demek bana İngilizce?
Hot.
Hot. Evet. Dürüm yap şimdi bakalım. Ali zaten yapmış, yiyor. Dur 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 dur. Burada neler var? Dur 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 dur. Dürüm şovu izliyorsunuz. Evet. Şimdi dur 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 dur. Isır ısır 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 ısır. Ye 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 Ali. Dürüm şovu. Bu Adana usulü mü oluyor, Antalya usulü mü oluyor artık?
Meksika usulü.
Meksika usulü olmaz.
Biz yaptık oldu. Türk iş.
Türk iş, Türk iş. Kavurma. Gördüğünüz gibi sayın izleyiciler, yağı içinden ayrılmış tamamen. Kendi yağıyla pişirilmiş Türk iş kavurma.
Pepper, patates,
Tomato.
tomato, domates,
Çocuk şunu.
tere, Benay ve Ali. Afiyet olsun. Guten Appetit.